Bakü'den bir bağlantımız olacak. Şimdi Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Ahmet Şahidov bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Görüyoruz ki Azerbaycan ordusu masa için çağrı yapsa da, ortaya bir ateşkes anlaşması koysa da Ermenistan bu konuda gerçekten istediğini yapmakta kararlı. Yani istediğini derken kastım şu, kafasına buyruk davranmakta kararlı. Bu durumda genel tabloyu nasıl yorumlamak gerekiyor hem sahada hem de diplomatik alanda?
Evet Deniz Hanım, ben de Ulusal Kanal izleyicilerini ve sizleri selamlıyorum. Maalesef ikinci kez taraflar arasında ilan edilen ateşkes anlaşmasının hemen ardından Ermenistan Silahlı Kuvvetleri, Ermenistan ordusu yine ateşkesi ihlal etmeye devam etti ve Azerbaycan mevzilerini, bunun yanı sıra Azerbaycan sivil köylerini, sivil yerleşim tesislerini, sivil tesisleri ateş altına aldı ve artık 18 Ekim ateşkes ilanından bu yana Ermenistan tarafından, Ermenistan arazisinden Azerbaycan tarafına sivil tesislerimize 225 mermi atıldı. 225 mermi atıldı ve 3 roket saldırısına, 3 defa roket saldırısına uğradı ve can kayıplarımız var. Ve bugün de sabah saatlerinde Azerbaycan'ın Terter bölgesinde bir pamuk fabrikası ateşe tutuldu ve fabrikada bir yangın çıktı. Yaralanan insanlar var. Gazeteciler arasında da yaralananlar var. Ve bu son haftalar içinde sahada, savaş alanında Ermenistan ordusunun birbirinin ardınca mevzilerini kaybetmesi, çoklu sayıda askeri Ermeni askerlerinin etkisiz hale getirilmesi ve birçok köylerin, özellikle de dün 13 Azerbaycan köyü alındı ve o köylerde Ermeni askeri üsleri sadece bırakılıp geri çekilip, yani Ermeniler o askeri üslerden geri çekilipler. Tüm silah, sursatlar, zırhlı araçlar, askeri tanklar hepsi yerindedir. Bu da Ermeni askerlerinin bir çaşkınlık içinde kendi mevzilerini, kendi askeri üslerini bırakıp kaçmalarını bir daha göstermektedir. Yani sahada birbirinin ardınca mağlup olan, geri çekilen Ermenistan yönetimi şimdi bunun kısasını, intikamını Azerbaycanlı sivil vatandaşlardan, Azerbaycan'ın sivil köylerinden almaya çalışıyor ve her gün Azerbaycan'ın sivil tesislerini ve yaşayış yerlerini ateşe tutuyor. Ve bunun cevabına, buna cevap olarak Azerbaycan ordusu yine sahada, savaş alanında Ermenistan ordusuna layıklı ve tutarlı cevap vermektedir ve Ermənistan'a ait askeri üsler, ateş noktaları havadan imha ediliyor. Artık Ermənistan ordusunun sahada nasıl kaçtığını, özellikle de Ermənistan özel kuvvetlerinin sahada nasıl kaçtığının görüntüleri de var. Onlar geri çekiliyorlar. Araçlarını, tanklarını, tüm askeri arabalarını bırakıp, sahada bırakıp geri çekiliyorlar ve son haftalar içinde Azerbaycan ordusu çoklu sayıda Ermeni ordusuna ait tanklar, zırhlı araçlar, silah, sursat qənimət olaraq ələ keçirilib, sağlam şəkildə ələ keçirilib. Ermənistan ordusunda bir çaşqınlıq var, kaos var. Bu da Ermənistan kamuoyuna etkisi var ve bu kamuoyununda artık Ermənistan cəmiyyətində, kamuoyunda bir Ermənistan yönetimine, Nikol Paşinyan hükümetine karşı bir itibarsızlık var, inamsızlık var ve bu açıdan şimdi Nikol Paşinyan İlham Aliyev'le, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le görüşmek istediğini, Rusya'da, Moskova'da görüşmek istediğini bildirmişti. Ve bugün de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Rusya'ya ait bir İtartas haber ajansına verdiği röportajda görüşmeye hazır olduğunu, ister Rusya'da ister diğer üçüncü ülkede Nikol Paşinyan'la görüşmeye hazır olduğunu bir kez daha bildirdi. Ama şimdi Azerbaycan'ın bu çatışmalarla bağlı ve barış süreciyle bağlı konumunu bir daha net ve kısa şekilde, kesin şekilde belirledi. Yani Azerbaycan Cumhurbaşkanı bir kez daha Azerbaycan'ın resmi konumunu bildirdi ve bildirdi ki bu görüşme o zaman mümkün olabilir ki Ermənistan tarafı Dağlık Karabağ ve diğer işgal altında olan toprakların Azerbaycan toprakları olduğunu söylesin, kabul etsin ve biz bundan son ve bunun haricinde Ermənistan ordusu o topraklardan geri çekilmeye hazır olduğunu ve bunun belli bir grafiğini, yani planını versin. Hangi günde, hangi bölgeden Ermənistan ordusu geri çekilecek. Biz tabii ki görüşmeye hazırız. Çünkü sahada bugün Azerbaycan ordusu üstünlüğü kazanmış ve başarılı askeri operasyonlar var. Ve biz bu ateşi durdurursak bunun karşılığı olarak Ermənistan tarafı ne yapacak? Yani yeniden biz status quo'ya mı geri döneceğiz? Yeniden bu çatışmalardan önceki noktaya mı geri dönecek? Bu Azerbaycan için geçerli değil. Yani ateşi durdurmamız karşılığında Ermənistan ne yapmalıdır? Bunu Azerbaycan bir Cumhurbaşkanı talep olarak ileri sürdü ki Ermənistan yönetimi, resmi Erivan, Dağlık Karabağ ve diğer toprakların Azerbaycan'ın arazisi olduğunu kabul etsin ve ordusunu o topraklardan geri çekmeye hazır olduğunu belirlesin, söylesin. O zaman biz isterse Moskova'da, isterse diğer ülkede görüşmeye hazırız. Yani temel ilkeler Agit Minsk grubu çerçevesinde şimdiye kadar belirlenen ve her iki taraftan kabul edilen temel ilkeler var. Ve o ilkeler net şekilde o ilkeler onu kastediyor ki Dağlık Karabağ ve diğer bölgelerin Azerbaycan toprakları, Azerbaycan arazisi olduğu her iki taraf Agit Minsk grubu eş başkanları tarafından kabul ediliyor ve Ermenistan ordusu o topraklardan geri çekiliyor. Azerbaycanlı göçmenler kendi ata-baba yurtlarına geri dönüyorlar ve hem Ermeni halkı hem de Azerbaycan halkı Dağlık Karabağ'da birge yaşamaya başlıyorlar ve Ermenistan'la Azerbaycan arasında ilişkiler ister havadan, su, karadan ilişkiler sağlanıyor. Daha sonraki yıllarda Azerbaycan'la Nahçıvan arasında bir karayolu sağlanıyor. Ermenistan bunun bir güvenliğine garanti veriyor. Azerbaycan da öz növbesinde Ermenistan'la Rusya arasında Azerbaycan'dan geçmek üzere bir hava karayolunun güvenliğine garanti oluyor. Yani bu türlü ilkeler var. Bu Agit Minsk grubu çerçevesinde 94. yıldan bu yana kadar konuşulmuş. Maalesef Ermenistan yönetimi zaman zaman bu anlaşmaları bozmuş ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan son yıllarda söylediği ki Dağlık Karabağ Ermenistan da ifadesi artık bu Agit Minsk grubu çerçevesinde elde olunan bu temel prensipleri bozmuş sayılır ki Azerbaycan da son provokasyonlara ve Ermenistan'ın ateşkesi ihlal etmesine cevap olarak son haftalar içinde artık 3 haftadır ki çok başarılı bir askeri operasyonlar sürdürüyor. Yani şimdi ateşi durduralım ve yeniden barış masasına oturalım diyerken yani hem Agit Minsk grubu eş başkanları veya Ermenistan neyi kastediyorlar yani? Biz yeniden bu çatışmalardan önceki noktaya mı geri dönelim yoksa Ermenistan artık barışa hazırdır ve o toprakların Azerbaycan'a ait olduğunu söylüyorsa tabii ki Azerbaycan bir an içinde bu ateşi durdurmaya ve barışa süreç başlatmaya, barış sürecini başlatmaya hazırdır. Yani bu fikirler Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın dilinden seslendi bugün Rusya'nın haber ajanslarından biri olan İtartas'ın muhabirine röportaj verirken bu artık Azerbaycan'ın resmi bir konumudur ki şimdi söz Agit Minsk grubu eş başkanlarında ve Ermenistan'da. Sadece görüşmek hatırına görüşmek, görüşmek için görüşmek artık Azerbaycan bu şartları kabul etmiyor ve olabilecek evet.
Sayın Şahidov, Sayın Şahidov, böldüm kusura bakmayın.
Yok, estağfurullah.
Ben şimdi Agit ve bünyesindeki Minsk grubuna vurgu yaptığınız için sormak istedim. Türkiye ise Minsk grubuna tepkili 30 yıldır bu çatı altında Dağlık Karabağ'da bir çözüm sağlanamadığını söylüyor. Bundan sonraki süreçte Azerbaycan Minsk grubuna güveniyor mu?
Tabii ki güvenmiyor. Tabii ki Azerbaycan Agit Minsk grubuna güvenmiyor. Çünkü son 30 yılda Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da son konuşmalarında çok doğru söyledi ki 30 yıldır sadece vasıtaçılık olur mu? Yani 30 yılda bir süreç olur mu yani? 30 yıldır konuşuyorlar, geliyorlar hem Ermenistan'a hem Azerbaycan'a hem o işgal altında olan Dağlık Karabağ'a geliyor Agit Minsk grubu eş başkanları olan temsilciler, o ülkelerin temsilcileri ve geri dönüyorlar. Sanki bu sorun üzerinden kendilerine bir kariyer oluşturmuşlar ve para kazanıyorlar. Sadece her iki tarafa eşit muamele yapıyorlar ve ateşi durdurmaya bu gibi uluslararası bazı ilkeleri söylemekte bununla. Tabii ki Azerbaycan bugün Agit Minsk grubuna güvenmiyor ve bunun da belli bir nedeni var. Çünkü Agit Minsk grubu eş başkanlarından biri olan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron çatışmaların ilk gününden açık şekilde Ermenistan'ın yanında olduğunu söyledi ve bu ateşkes ilan edildikten, insani ateşkes ilan edildikten sonra Fransa'dan Ermenistan'a sivil uçakların içinde ne kadar askeri yardımlar, silah, sursat ve zırhlı araçlar, tanklar taşındığını da biliyoruz. Ve ABD Dışişleri Bakanı Pompeo'nun da son açıklaması tabii ki bu vasıtaçılık görevine sığmayan ve ABD'nin kendisinin de imzaladığı birçok uluslararası kararlara, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı 4 kararlara sığmayan bir açıklaması. Tabii ki artık genel olarak bu Agit Minsk grubu çerçevesine, bu formatına Azerbaycan'ın güvenmediğini söyleyebiliriz ve o yüzden Azerbaycan ya Agit Minsk grubu formatına, bu çerçevesine veya oluşturulacak yeni bir vasıtaçı missiyaya, bu misyona Türkiye'nin de dahil edilmesini, yani kısaca masada Türkiye'nin de bulunmasını bir şart olarak, ön şart olarak ileri sürüyor. Bu da bizim bu çözüm sürecinde daha garantili ve daha güvenli şekilde bu konuşmaları sürdürebilmemiz için Türkiye'nin de masada olması şarttır. Zaten son haftalar içinde Türkiye tarafından seslenen mesajlar, ister Cumhurbaşkanı olsun, ister Meclis Başkanı, Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı ve ayrı ayrı siyasi parti liderlerinin Azerbaycan'a destek mesajları, bu tek Azerbaycan'a yönelik mesajlar değil. Bu hem Ermenistan'a ve Ermenistan'a destek olan ülkelere, tüm dünya kamuoyuna ünvanlanan, seslenen bir mesajdır ki, yani Azerbaycan yalnız değildir. Bu tekçe bir ifade değil, söz değil. Bu Türkiye'nin bu süreçte yakından bulunması olduğunu bir şart olarak ileri sürüyor ki artık Azerbaycan'a karşı cephe açmak isteyen o ülkeler, Ermenistan'a destek vermek isteyen o ülkeler karşılarında aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nde olduğunu biliyorlar. Bu mesajı artık almışlar. O yüzden Agit Minsk grubu olsun veya diğer Format olsun, diğer vasıtaçı missiya olsun fark etmez. Onun içinde Türkiye Cumhuriyeti'nin olması şarttır. Ve bu konuşmaları başladırken de temel prensipler, temel ilkeler içerisinde Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün kabul edilmesi Ermenistan tarafından ve diğer vasıtaçı ülkeler tarafından ve Ermenistan ordusunun, Ermenistan askerinin o topraklardan geri çekilmesi ve Azerbaycanlı göçmenlerin kendi evlerine geri dönmesi temel ilkelerden biridir ki Azerbaycan bunu ileri sürüyor. Daha sonra bunun dışında diğer şartları, diğer teknik detayları, Ermenilerle Azerbaycanların birgə yaşanmasını, Ermənistanın blokadadan azad olunmasını, Azerbaycanla karayolunun açılması ve diğer uluslararası projelerde Ermənistanın bulunması ve diğer teknik detayları daha sonra konuşacağız.
Tamam. Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Şahidov size. Hem yorumlarınız için hem de bu yapmış olduğunuz uyarılar için.
Ben teşekkür ederim Deniz Hanım.
Çok teşekkürler. Umarım ilerleyen günlerde daha güzel haberlerle birlikte onları değerlendiriyor oluruz diyelim. Çok teşekkür ederim tekrar Ahmet Şahidov'a, Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı. Şimdi kısa bir aramız var. Aranın ardından reklamlarla devam edeceğiz.